Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Poseidon'u açıyoruz. Bugün evet Poseidon'u açıyoruz. Deneyeyim dedim, biraz deneme amaçlı oldu. Bakalım, bir tanesini açtım. Gördüğünüz gibi iki Poseidon parçacığı çıktı. Gruptan da ya da çıkma lan. <laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için Poseidon çıkarmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne yapayım? Ne yapayım ama ben bunu? Dur bir ben. Belki bir şunu en istemediğim ses seçtim. <laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne verdi? Oo, iyi verdi lan. İyi verdi, iyi. Şunu seçersek ne olur? Bunu seçelim mi? Ne olacak acaba? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Az öncekini verdi. Poseidon verme lan. Tamam hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bizden de bu kadar arkadaşlar. Belki bir daha gelebilir. İnşallah beğenmişsinizdir. Para yatırmadan PUBG'de neler yapılabilir? <laughs> İnşallah beğenmişsinizdir. Takipte kalın. Sağlıkla kalın. Hadi bay bay. Görüşürüz.